Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçesinde sağlık ekipleri Çetmi köyünde aşılamak için gittikleri yaşlı çiftin evinde cenazeleriyle karşılaştı. Çiftin ölüm nedenlerinin tespiti için cenazelerin Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği de dile getirildi. Edinilen bilgiye göre Gümüşhacıköy Toplum Sağlık Merkezi mobil aşılama ekipleri Sülfinaz 80 yaşında ve Ali Yılmaz 82 yaşında çiftin evine koronavirüs aşısı yapmak için gitti. Habere göre çiftin kapıyı açmaması üzerine şüphelenen ekipler çağırdıkları komşularla birlikte eve girdi. İki çocuk sahibi yaşlı çiftin öldüğünü belirleyen ekipler durumu jandarmaya bildirdi. Yapılan incelemelerin ardından Amasya Üniversitesi Sabuncuoğlu Şerafettin Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgunda kaldırılan çiftin ölüm nedenlerinin tespiti için cenazelerin Adli Tıp Kurumu'na gönderildiği dile getirildi. Konuyla alakalı da soruşturmanın başlatıldığı da dile getirildiği yapılan açıklamalara göre aşı olmak için bekleyen çift maalesef acı haberi herkese duyurmuş oldu. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.